Türkiye ile ilgili kısma ne diyorsunuz? Yani çok yoğun bir şekilde İsrail kamuoyunda, medyasında özellikle bununla bağlı şeyler başladı.
Arttı. Arttı, evet. Türkiye'nin tehdidi arttı. Ben bir analizim vardı bununla bağlı. Deməli, İsrail'in nasıl saldırdığını artık biliyoruz. İran'a nasıl saldırdı, ondan sonra çevresine, Doha'ya nasıl saldırdı. Bu belli bir hedeflere uçaklarla darbe vurar ve hemen de geri çekilir. Radara yakalanmayan uçaklardır. Çünkü bu işi çok ustalıkla, itiraf edək ki, çok ustalıkla yapar. Aynı zamanda klavyeler üzerinden bir sürü işler hayata keçirir. Telefonlar aracılığıyla saldırı, bilgisayar aracılığıyla saldırı olabilir. Hatta ben istisna etmiyorum, televizyon programları aracılığıyla da neyse bir şeyler olabilir. Her halde İsrail'in bizim bilmediğimiz e, sürpriz saldırı türleri var arsenalında. Böyle bir şey var. Türkiye ile bir de Kıbrıs'ı her zaman göz ardı etmemek lazımdır. Kıbrıs en hassas noktadır. Şimdi bazı uzmanlar deyir ki, boş propaganda yapıyorlar ki Kıbrıs'ta Yahudilerin emlak alma, toprak alma, arsa alma sayı gün günden hızla artıyor. Kıbrıs'ı Filistinleştiriyorlar. Böyle bir tehlike olmadığını söylüyorlar. Ama bazıları da deyir ki, Yahudilerin ve Rusların Kıbrıs'ta çəkisi gün günden o arsa alanların, ev alanların sayı gün günden artır. Ona göre de Kıbrıs çok hassas bir noktadır. Kıbrıs'ta İHA üssünün olması, İHA fabrikasının kurulmasıyla ilgili İsrail basında bir sürü yazılar gitti ki Kıbrıs bizim için hem de çok yakındır. Kıbrıs bizim için təhlükədir falan. Yani onu da göz ardı etmek olmaz. Tüm ihtimallara karşı Türkiye her an İsrail'den, Tel Aviv'den herhangi bir saldırıya hazır olmalı. Çünkü çevresinde yedi devlete saldırdı. yediye saldırdıysa da sekizinciye de saldırabilir. Ama biz bilmiyoruz onun şu an bize belli olmayan əskəri potensialı, teknoloji potansiyeli nedir? Gizli silahları var mı? Varsa da bu nelerdir? Çünkü çeşitli yöntemler kullanır saldırı zamanı. Buna göre de Türkiye her ihtimala karşı saldırı böyle olabilir. Aynen Doha'ya saldırı kimi. Saldırır ve hemen geri çekilir ve Türkiye ile böyle bir olay yaşansa hemen A B D'ni ve Avrupa Birliği'ni devreye sokacak ki Türkiye harekete geçmez. Ve orada Türkiye'ni uluslararası durumda çok rezil bir duruma sokmaya çalışacak. Ama geniş çaplı bir hərbi əməliyyatlar yapsın, savaş etsin, yok, İsrail bir devlet kimi tamamen ortadan kalkabilir. Türkiye ile əskəri açıdan şaka yapmak olmaz. Onu İsrail çok iyi biliyor. A B D'si de çok iyi biliyor. Avrupa'sı da çok iyi biliyor. Bunu yaptılar bir de tüm dünya aşağı yukarı bin dokuz yüz onlarda yirmilerde Türkiye'nin varlığını tamamen ortadan kaldırmak için birleştiler, ayağa kalktılar, bir şey yapamadılar. Bu mümkün olan şey değil ki İsrail Türkiye'ye neyse bir şeyler yapsın. Ama dediğimiz gibi darbe vurup geri çekilip hemen A B D'ni ve Avrupa Birliği'ni devreye sokabilir ki ortaya bir barış sahnesi girsin.
Evet, bu biraz şeyi hatırlattı bana.
Mahalle aralarında haylaz çocuklar işte birbirlerine taş atarlar. Ondan sonra karşı taraf şey yapacağı zaman hemen gider abisine sığınır veya işte büyükler. <laughs>
Böyüklər devreye girer, çocukları barıştırırlar. Aşağı yukarı öyle bir taktika. Yoksa geniş çaplı savaş, uzun süreli savaş Türkiye ile bunu yapamaz. Heç tüm Avropa Birliği bir arada yapabilmez.